Çayınızı demleyin. Bu kurabiye sizi çocukluğunuza götürecek. Bayatlamayan, mahlep kokulu, mis gibi kıyır kıyır tuzlu kurabiyeler hazırlıyoruz. İyi seyirler dilerim. 125 gram oda ısısında bulunan tereyağı ya da margarin tercih edelim. Mutlaka oda ısısında bulunsun. Bakın böyle yumuşacık bir katı yağım var. Hemen üzerine 2 tane yumurta kullanıyorum ama bir tane yumurtanın sarısını ayırdım. Daha sonra kurabiyenin üzerinde kullanacağız. Yarım çay bardağı ayçiçek sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım tüm malzemeleri miktarıyla birlikte açıklamalar kısmında da ekleyeceğim. Bir silme yemek kaşığı olacak şekilde toz şeker. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir yemek kaşığı sirkeye ihtiyacımız var. Üzüm sirkesi ya da elma sirkesi hiç fark etmez. Evimizde hangisi varsa o sirkeyi tercih edebiliriz. Şöyle spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Mutlaka ama mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. 3,5 su bardağı kadar una ihtiyacımız var. Şöyle unu ekledikten sonra yarım paket hamur kabartma tozu, bir silme tatlı kaşığı olacak şekilde de mahlep ekliyorum. Mahlepi aktarlardan ya da marketlerden ulaşabilirsiniz. Elimle yoğurma aşamasına gelinceye kadar bu şekilde karıştırıyorum. Özellikle mahlepli kurabiye tariflerini verdiğimde bazen merak edip soran arkadaşlarım oluyor. Mahlep pastane kurabiyesi lezzetinde ve daha kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Çok da güzel bir kokusu var. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bakın bu şekilde kontrollü olarak un eklemeye devam ediyorum. Videoda gösterdiğim şekilde aşama aşama un ekliyorum. Kurabiye tariflerinde bir anda unu ilave ederseniz çok katı bir hamur elde edersiniz. Bu sefer de taş gibi kurabiyeleriniz olur. Ellerinizi, parmaklarınızı daha doğrusu kapatarak bakın bu şekilde hemen hızlı bir şekilde toparlandığını göreceksiniz. Parmaklarımızın arasında yoğurmadan parmaklarımızı kapatarak bu şekilde hamurumuzu toparlayalım. Yumuşacık bir hamur elde ettim. Şimdi hemen şekil vererek devam edeceğim. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz ya da benim videoda göstermiş olduğum şekilleri tercih edebilirsiniz. Sizlerle ilk defa bu video ile karşılaşıyorsak ben Emel, videolarımı size Antalya'dan hazırlıyorum. Sizler beni nerelerden takip ediyorsunuz? Yorumlar kısmında yazar mısınız? Ya da herhangi bir emoji bırakırsanız ben de sizlerin varlığından haberdar olmuş olurum. Her birinize ayrı ayrı şimdiden teşekkür ederim. İsterseniz elinizde, isterseniz bu şekilde tezgahın üzerinde kurabiyelerinizi hazırlayabilirsiniz. Birkaç tane şekli de sizlerle paylaşmak istiyorum.
İnanın öyle güzel oluyor ki gönülden tavsiye ettiğim tariflerimden birisi. Birebir uygulayın. Eminim çok memnun kalacaksınız. Kapalı bir kutu içerisinde de saklayın. Günlerce bayatlamadığını göreceksiniz. Dilerseniz çok fazlaca yapıp derin dondurucuda saklamanız bile mümkün. Şöyle küçük halkalar da oluşturuyorum. Videonun başında bir tane yumurta sarısını ayırdığımı söylemiştim. Yumurta sarısını çırptıktan sonra kurabiyelerin üzerine sürüyorum. Verdiğim bu ölçüden 34 tane mahlepli tuzlu kurabiye elde etmeniz mümkün. Üzerlerine biraz susam ve çörek otu serpiyorum. Ön ısıtma yapmış olduğum 180 derece alt üst ayarlı fırında pişireceğim. Yaklaşık 30-35 dakika kadar bir pişme süresi var. Fakat lütfen siz kendi fırın ayarınızı göz önünde bulundurun ve fırına gönderiyorum. Mutfağımı mis gibi bir kokusu aldı. Yaptığınız zaman inanın bana çok hak vereceksiniz ve bu kurabiyeden vazgeçemeyeceksiniz. Videolarımı izliyor ve beğeniyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla tariflerimi, videolarımı paylaşabilirsiniz. Eğer sizler denerseniz de fotoğraflı yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Sizi asla üzmeyecek, tam ölçülü, gönülden tavsiye ettiğim tariflerimden birisi. Sizler videonun son aşamasını izlerken ben de artık sizlere veda etmek istiyorum. 34 tane kıyır kıyır sizi çocukluğunuza götürecek pastane kurabiyelerimiz hazırlanmış oldu. Son olarak şöyle bir tanesinin altını üstünü göstereyim. Hatta bir tanesini de açayım, iç dokusunu da sizlerle paylaşmış olayım. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Asla sizi üzmeyecek bir hamur. Şöyle nasıl güzel bir kurabiye olduğunu umarım ekranlardan da görebiliyorsunuzdur. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet şifa olsun.